Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir liste videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız liste videosunun konusu daha önce bildiğiniz gibi en sevdiğim on animasyon filmi adlı video yayınla-, yayınlamıştım. Şimdi bugün onun devamı, onun devamının, e, çekeceğim. Onun devamı şeklinde olacak listemizin devamı. Eğer ilk, e, en sevdiğim on animasyon filmi adlı videomu izlemediyseniz bu kadar gidip izleyin. Çünkü bu, e, devamı olacak. E, devam, devam, Devam listemde zor bir liste oldu bu arada, bu yaptığım liste. Bazı çok sevdiğim filmleri dışarıda bırakmak zorunda kaldım. Ee, o yüzden siz de, e, en sevdiğiniz, en sevdiğiniz animasyon filmleri yazarsanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Daha fazla liste videolarının gelmesi için like atmayı, bir önceki liste videomuzu izlemediyseniz tavsiye ederim izleyin. Ee, en sevdiğim on animasyon filminin yeni bölümüyle karşınızdayım. İkinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, İkinci bölümde yine farklı farklı animasyon filmleri var. Şimdi hep beraber, e, onları söyleyeceğim. Bakalım ne olacak. onuncu, on, listemizin onuncu sırasında Madagaskar var. İlk film, Madagaskar'ın ilk filmi. E, Madagaskar serisi ben gerçekten çok seviyorum. DreamWorks'un benim için en iyi filmlerinden bir tanesi. Ben ilk filmi koydum çünkü ilk filmi ben çok seviyorum. İlk filmi ben daha çok seviyorum. Neden ilk filmi daha çok seviyorum? İlk film bildiğiniz gibi hayvanlar, hayvanlar New York'ta, New York'ta hayvan, e, hay-, hayvan şey, vadisinde yaşıyorlar. Daha sonra, e, ka-, karakterimizden bir tanesi Marty olan Marty, e, gece ma-, hayvan vadisinden çıkıyor ve metro istasyonuna gidiyor. Ondan sonrasında da, e, bu dost, dostlarımız işte, e, Madagaskar'a atılıyorlar. Bunun hikayesini anlatıyor. Bir adaya atılıyorlar. Bunun hikayesini anlatıyor. Madagaskar gerçekten çok güzel bir film. Ki siz de izlemediyseniz bu kadar öneri var. Hatta Madagaskar serisini büyük ihtimalle hepiniz izlemişti ama izlemeyenler için tavsiye ediyorum. Ama ben ilk filmi koydum çünkü ben ilk filmi çok seviyorum ve, e, listemizin onuncu sırasında Madagaskar va-, vardı. Yani Madagaskar onuncu sıramızda. Listemizin dokuzuncu sırasında Buz Devri var. İlk film, Buz Devri'nin ilk filmi. Küresel ısınma temasında geçiyor ve, e, gerçekten güzel film, ilk film. Diğer serilerini de, diğer devam filmlerini de çok seviyorum ama ben ilk filmi koydum. Tıpkı az önce Madagaskar'da olduğu gibi. Bu filmi neden seviyorum? Özel, özellikle ya Sid karakteri beni çok çok güldürüyor. Yani sürekli dublajını izlerseniz, e, dublajda izlerseniz Buz Devri serisini sürekli kerata diyor ve, e, gerçekten çok komik bir karakter. Ben Manny ve e, ben Manny, Sid ve Diego'yu çok seviyorum. De Scott da çok tatlı. Scott'ı da ara sıra görüyoruz ama çok tatlı bir karakter, çok komik bir karakter. E, Buz Devri benim en sevdiğim animasyon filmlerinden bir tanesi. Listemizde dokuzuncu sırada yer aldı. İlk filmi koydum bu arada. Buz Devri ilk filmi. Gerçekten güzel film. Sonra listemizin sekizinci sırasına geldik. sekizinci sırada Shrek var. Shrek'in ilk filmi. Shrek'in ilk filmi DreamWorks'ün ilk, ilk çektiği filmlerden bir tanesi. iki bin bir yapımı bu arada. İlk, ilk filmi koydum. Diğer devam filmleri dediğim gibi az önce Buz Devri Madagaskar'da olduğu gibi çok seviyorum. Ama Shrek'in ilk filmi benim için çok ayrı yerlerde. İlk film güzel başlamıştı. Sonraki serilerde de bence güzel başladı. İlk film bence çok iyi başlamıştı. Özellikle Shrek, e, Shrek bir bataklıkta yaşıyor. Bir dev olarak bataklıkta yaşıyor ve Shrek'le eşekle tanışması bence çok iyi bir sahneydi. Sonrasında e, Prenses Fiona'yı da a, şey yapıyorlardı, onu kurtarmaya çalışıyorlardı. İlk film gerçekten çok güzeldi. Benim de benim, benim listemde sekizinci sırada yer aldı. Listemizin sekizinci sırasında Shrek var. Shrek'in ilk filmi gerçekten çok güzel film. DreamWorks'un benim için yine en iyi filmlerinden bir tanesi. Farkındaysanız e, DreamWorks filmleriyle başladık. Şimdi listemizin yeni sırasına geldik. Yine DreamWorks'ten devam ediyoruz. E, Arı filmi. Arı filmi gerçekten çok güzel film. İzlemediyseniz kesinlikle öneriyorum. Arı filmi muhteşem bir film. Kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Ee, şöyle bir replik var arkadaşlar. Ee, Arı filminde nedir bu? Ee, arı gibi düşün, arı gibi düşün diye bir replik var. Onu, onu konu alan bir film. Kesinlikle Arı filmi kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Ayrıca karakterimiz B'yi canlandıran Cem Yılmaz da iyi bir iş çıkarmış. Gerçekten listemize yedinci sırada yer aldı Arı filmi. Kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Ee, Bey karakterini, e, Ara Bey karakterini Cem Yılmaz konuşuyor. Mutlaka gidip izleyin arkadaşlar. Listemizde yedinci sırada yer aldı. Listemizin altıncı sırasına geldik. altıncı sırada Disney üzerinden devam edelim. altıncı sırada Zootropolis Hayvanlar Şehri var. Ben bu filmi niye seviyorum? Öncelikle e, tavşan karakteri bir polis bir karakter ve Tilki de gene Cem Yılmaz konuşuyor. Ben bu ikiyi çok sevdim. Judy karakteri bir tavşan karakteri. Bir de ismini unuttum o Tilki karakterini. Bir de aynı zamanda filmde Godfather göndermeleri de çok iyiydi. O yüzden benim en sevdiğim animasyon filmlerinden bir tanesi. altıncı sırada Zootropolis Hayvanlar Şehri var. Disney üzerinden gidiyorum. E, altıncı sırada. altıncı sıradan sonra büyük ihtimalle bu liste beşin bu liste galiba Disney ve Pixar üzerinden gidiyor. E, altıncı sırada Zootropolis Hayvanlar Şehri var. Bu Zootropolis'i kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Harika bir animasyon filmi. Şimdi listemizin beşinci sırasına geldik. beşinci sırada altı Süper Kahraman var. altı Süper Kahraman Kesinlikle süper kahraman filmle, filmlerini, yani Marvel gibi, D C gibi filmleri onun ondan imha, imha alarak çekmişler. Gerçekten güzel film. Altı Süper Kahraman'ı. Özellikle ben Baymax'ı çok seviyorum. E, Baymax'la Hero olan ilişkisi gerçekten çok iyiydi. İyi, iyi Altı Süper Kahraman filminde. Altı Süper Kahraman'ı kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Benim beşinci sıramda yer aldı. Yani benim listemde beşinci sırada. Sonra listemizin dördüncü sırasına geldik. dördüncü sırada Disney Pixar yapımı Bir Böceğin Yaşamı var. Ee, Bir Böceğin Yaşamı'nı kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Yani bu az önce bahsettiğim tüm filmleri izlemenizi tavsiye ediyorum açıkçası. Animasyon seviyorsanız. Bir Böceğin Yaşamı da Coralie özel, e, Coralie Karıncalı özellik bir film. Özel, özel, özellikle Bir Böceğin Yaşamı. Bunların Bir Böceğin Yaşamı'ndan sonra gelen filmler de var. Ama ben Bir Böceğin Yaşamı'nı daha çok seviyorum bu arada. Dördüncü sırada Bir Böceğin Yaşamı var. Kesinlikle izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Disney Pixar yapımı ve Disney Pixar benim için en iyi filmlerden bir tanesi gene. Sonra listemizin sonlarına doğru artık gelmeye başladık. Üçüncü sırada Mulan var. Mulan'ı daha önce biliyorsunuz yakın zamanda D V D incelemesini yapmıştık. İzlemediyseniz izleyin arkadaşlar kanalımızda. Mulan'ı da üçüncü sıraya koydum. Mulan'ı da gerçekten çok güzel bir animasyon filmi. Kesinlikle izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Gerçekten e, Mulan'ı izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Harika, Disney, Disney benim için en iyi filmlerden bir tanesi. Evet artık listemizin ikinci sırasına geldi ve ikinci sırada yine çok sevdiğim Disney Pixar filmlerinden Yukarı Bak var. Yukarı Bak'ı kesin izlemenizi öneriyorum. Kesin izlemenizi öneriyorum Yukarı Bak'ı. Ben ilk izlediğimde gerçekten çok etkilenmiştim. Carl ve e, kimdi? Russell karakterini çok seviyorum. Özellikle e, Dug diye bir karakterimiz var. Kevin'da karakterimiz var. Dug'ın da bu arada Disney Plus'ta biliyorsunuz büyük ihtimalle dizisi çıkacak. Yani ona ona ayrı bir dizi çıkacak. Disney Pixar benim çok sevdiğim yapım şirketlerden bir tanesi. Yani ikisini de çok seviyorum. Pixar'ı da buradan tebrik etmemiz gerekiyor. Gerçekten Yukarı Bak benim en sevdiğim animasyon filmlerinden bir tanesi. Evet, şimdi listemizin birinci sırasına geldik ve en sevdiğim animasyon filmine geldik. Birinci sıraya aslında e, çok sevdiğim animasyon filmi vardı. Onu, onu koydum ama onu değiştirdim sonra. Ba-, bu liste biraz zor bir liste oldu. İkinci, ikinci bölümde biraz zor bir liste oldu ama birinci sıraya kesinlikle benim Spider-Man, benim, benim kanalımı uzun süredir takip ediyorsanız Spider-Man için ne kadar ta-, takıntım olduğumu bilirsiniz. O yüzden listemizin birinci sırasında Spider-Man Into the Spider-Verse var. Benim en sevdiğim animasyon filmlerinden bir tanesi ve en sevdiğim de Spider-Man filmlerinden bir tanesi. Peki ben bu filmi neden seviyorum? Öncelikle Miles Morales karakterini ben çok seviyorum. Ee, Peter Parker karakterini zaten önceki filmlerde Spider-Man, orijinal Spider-Man serisini çok seviyorum. Tom Maguire, Yani en çok sevdiğim Tom Maguire ama e, oyuncu olarak bence Andrew Garfield abi, film olarak da e, Tom Maguire bence çok iyi. Bir de Tom Holland da, Tom Holland da çok seviyorum bu arada. Tom Holland da gerçekten çok iyi. Ve iki bin on sekizde Örümcek Adam Örümcek Evreninde diye bir film izledik. Gerçekten muhteşem bir film. Kesinlikle izlemenizi öneriyorum. İyi animasyon filmlerinden bir tanesi ve bir, listemizin birinci sırasında Örümcek Adam Örümcek Evreninde var. Kesinlikle izlemenizi şiddetle öneriyorum. En sevdiğim animasyon filmlerinden bir tanesi. Gerçekten izlemenizi öneriyorum. Evet arkadaşlar, benim listem bu şekildeydi. Sizin listeniz nasıldı? Sizin listeniz nasıl olurdu? Onu yorumlar kısmına belirtmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha fazla liste videolarının gelmesi için like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.